Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bedelli askerlik hakkında konuşacağım. Ben bedelli askerliğimi Ekim ayında Burdur Binbaşı Maruf Kışlası Komando Birliği'nde yaptım. Buraya gidecek arkadaşlara hem ön bilgi olsun hem de ben size deneyimlerimi anlatayım. Öncelikle ilk yapmanız gereken sevk belgesi. Sevk belgenizi E-Devlet üzerinden takip edin. Tarihi geldiğinde size söylüyor. Tarih belki uzar belki kısalır. O yüzden ara ara girip takip etmenizde, kontrol etmenizde büyük fayda var. Sevk belgenizi E-Devlet üzerinden çıkaramayabilirsiniz. Çünkü sistem çok yoğun oluyor. Aynı anda bir sürü bedelli askerlik. O yüzden E-Devlet'ten yapamazsanız kesinlikle tarih geçmeden bulunduğunuz en yakın askerlik şubesine gidip sevk belgenizi çıkarın. Çıkarmazsanız ne olur, geç kalırsanız ne olur, askerliğiniz uzar. Kışlanız, kışladaki tüm askerler e, askerden giderken siz hala askerde kalırsınız. Bir iki kişi kalıyor genelde, yapmayan bir iki kişi oluyor. Herkes terhis oluyor, siz hala askerde bekliyor oluyorsunuz. O da üzücü bir durum. Yani iki üç kişi askerlik yapıyorsunuz. O yüzden kesinlikle zamanında çıkarmanızı öneriyorum. Ondan sonra askere giderken neler almalı, aldım, almalıyız demeyeyim, neler aldım, neler almadım onu söyleyeyim. Öncelikle hiçbir şey almanıza gerek yok. İhtiyacınız olan her şeyi askeriyede girdiğiniz ilk gün size veriyorlar. Kıyafetiniz, üniformanızla birlikte her şeyi veriyorlar. Ama almanızı önereceğim şeyler var mı? Evet var. Örnek veriyorum. Tabanlığı kesinlikle alın. Neden bunu söylüyorum? Çünkü sürekli ayaktasınız. Sabah kalkıyorsunuz, botunuzu giyiyorsunuz. Akşam yatana kadar demeyeyim size. Ee, genelde akşam altıya kadar ayağınızda bot oluyor. O yüzden kesinlikle kaliteli bir tabanlık ayağınıza alın. Ayağınız patlamasın, yıpranmasın, nasırlaşmasın. Bu konuda tabanlığınıza dikkat edin. Sivilde alın, kaliteli bir tabanlık götürün. Almanızı önereceğim başka neler var? Diş fırçası özel kullanıyorsanız diş fırçanızı götürün, diş macununuzu götürün, şampuanınız özelse onu götürün, kulak pamuğunuzu götürün, bot boyası. Arkadaşlar yeşil bot veriyorlar. Siyah bot boyası alıp gitmeyin, çöp olur. Yeşil bot veriyorlar. Ha, bot boyası almanıza gerek var mı? yirmi sekiz günde bot boya istiyor mu? Hayır. Normal parlatıcı sıvılar da var. Parlatıcı sıvı da alabilirsiniz. Açık söyleyeyim, ben parlatıcı sıvı aldım. Parlatıcı sıvıyla botumu parlatarak giydim. Boyamadım. Sadece son gün boyadım. O boyayı da arkadaşımdan rica ettim. Bitmemişti zaten yirmi sekiz günde her gün kimse bot boyamadığı için. Genelde herkes parlatıcı kullanıyordu. Son gün botumuzu boyadık. Tören alanda yürüyüşe katılacağımız için botumuz son gün gayet güzeldi. Ama şunu size söyleyeyim. Günlük botunuzu ya parlatın ya silin ya bir şey yapın. Yoksa botunuz çabuk eskir ve rezil durumda olur.
E, botunuzun hijyenine, temizliğine özen gösterin arkadaşlar. Tabanlık dedim. Tabanlığın yanında vatka da alabilirsiniz. Bot topuğunuzu vesaire vurmasın, soyulmasın diye çoğu arkadaşım vatka kullandı ve faydasını gördü. Ben kullanmadım botu çünkü tam ayağıma uygun numarada almıştım. Tam ayağıma olmuştu. Orada zaten botu deneme izni verecekler size. Deneyip de alabilirsiniz. O yüzden e, almanızı diğer arkadaşlarım önerdiği için ben de öneririm ama. üç bıçaklı permatik, ilaç ve telefon. Giderken bunları kesinlikle yanınıza alın. Yani götürseniz bile alınmayacak şeyleri söyleyeyim. Islak mendil. Askeriye içinde veya içeriye, dışarıdan içeriye sokmak kesinlikle yasak. Bu bir. İkincisi kilit vesaire, dolaplarda kesinlikle kilit olmuyor. Bunu kesinlikle yani götürmeyin. Boşu boşuna paranız çöp olur. Nizamiye'de çöpe atarlar. İçeri bile sokamazsınız. Haberiniz olsun. Başka ne götürdüm? Pudra. Pudrayı kesinlikle içeri almıyorlar. O konuda da bilginiz olsun. Pudra da götürmeyin arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar özellikle şunu unuttum. Fanila, boxer, çorap. Orada size veriyorlar. İki kat veriyorlar. Yani iki, e, ikişer tane veriyorlar. Yetmeyecek kesinlikle. Neden diye söyleyeyim size. Duş sıkıntılı arkadaşlar. Duş belli günler sıcak su oluyor, soğuk su oluyor, su ısınmıyor ya da sıcak su bitme durumu oluyor. Evet, iki bin yirmi beş yılında hala bunlar devam ediyor. Çünkü iki bin beş yüz kişiye sıcak su yetişmeyebiliyor arkadaşlar. O yüzden e, günlük bir tane olacak şekilde ben yirmi dört çift aldım. Size de kesinlikle almanızı öneriyorum. Özellikle çorabınız bol bol olsun. Ve özellikle söylüyorum, hepsi yeşil renk olsun. Ya iç çamaşırımıza da bakacaklar demeyin. Bakacaklar mı demeyin. Bakıyorlar arkadaşlar. Yani erkek erkeğe olduğunuz için sabah bacağınızı sıvıyorsunuz çorabınıza kadar. Fanilanız zaten gömlekten gözüküyor, kamuflajdan. İç çamaşırınıza özellikle bakmıyorlar ama çorapla fanilanıza kesinlikle bakıyorlar. Zaten takım halinde satılıyor. İç çamaşırınızda yeşil giyin. Olur ya, yani kenarından bakmak isterler. Ee, lastik yerine vesaire yeşil mi değil mi diye, yeşil zorunlu arkadaşlar. Size siyah da alabilirsin vesaire derlerse hayır almayın. Çünkü siyah da satıyorlar bu asker polis malzemeleri satan yerler. Kesinlikle yeşil zorunlu, bilginiz olsun. Yeşil giymediği için ceza alan birçok arkadaş oldu. Sabahları bakıyorlar. Ee, içeriye kaçak bir şey, yasak bir şey sokmaya çalışmayın. Diyelim ki nizamiyeden geçirdiniz, soktunuz. İçeri girdiğinde ne oluyor? Sabah içtimasında diyorlar ki kepinizi ters çevirin, içine ceplerinizi boşaltın, paçalarınızı her yerinizi sıvayın, kontrol yapacağız. Dolaplarınız kontrol ediliyor arkadaşlar. O yüzden boşu boşuna sokup paranızı çöp etmeyin, çöpe attırmayın aldığınız ürünleri.
Size götürmeniz gereken iki önemli, <clears throat> en önemli iki şeye e, söyleyeceğim. İlaç ve telefon. Arkadaşlar telef ilacı söyleyeyim öncelikle. İlacınızı gitmeden iki üç gün önce asker, e, askere gitmeden iki üç gün önce doktora gidip yazdırın. Neden bunu söylüyorum? Kafanıza göre reçetesiz ilaç götürmeniz yasak. Nizamiye'de çöpe atılıyor. İlacınızı doktora yazdırın. Eczaneden alın ilacınızı, temin edin. İlaçlarınızı poşete koyun ve eczaneye şunu söyleyin eczacınıza. Ben askere gideceğim. Bu ilaçların kullanımı ile ilgili, bu ilaçları doktorun yazdığına dair ilaç kullanım e, prospektüsü oluyor. üç çarpı bir, iki çarpı bir doktorun düzenlediği şekilde. Bunu ben çıkartmak istiyorum deyin. O kağıdı da alın. Kaybetmeyin. Gerekiyorsa kaybederim diyorsanız iki tane çıkarın. İlaçların içine koyun. O şekilde götürürseniz ilaçlarınızı askeriyeye sokabilirsiniz. Ha, askeriyede doktor yok mu da götürüyoruz derseniz var ama doktor saatleriniz kısıtlı, bölük bölük saatleriniz var. kırk dakika muayene süreniz var. Muayene olamıyorsunuz. Çünkü neden? E, revir ihtiyacı olan dediğinde otuz kişi, elli kişi, yüz kişi parmak kaldırıyor ve kırk dakikada o kişilerin muayene olması imkansız oluyor. Bir diğer gün, bir diğer gün derken rahatsızlığınız ağırlaşacak. Ve şöyle de bir şey var. Diyelim ki doktor size istirahat yazdı. iki gün istirahat yazdı. Gidiyorsunuz iki gün yatağınızda yatıyorsunuz. iki günde askerliğiniz uzuyor. Yani yirmi sekiz gün değil otuz gün askerlik yapıyorsunuz ve o iki gün yazdığı istirahatte Burdur'da oturuyor dahi olsanız evinize gidemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden <clears throat> ilacınızı yanınıza götürün. Olabildiğince revire gitmeyin. Tavsiyem bu şekilde. Telefon konu, heh, ilaçla ilgili şunu da söyleyeyim size. Hangi ilaçları yanınızda götürmeniz gerekiyor? Tavsiye olarak söyleyeyim. Ben ayrıca sağlıkçıyım. Onun için de tavsiye vereyim size. Boğaz fısfısı ya da boğaz gargarası kesinlikle yanınızda olsun. Çünkü bağıracaksınız ya da çok toz olacak, boğazınız mikrop kapacak. Hem mikroplar temizleyip hem yumuşatması için. Ee, bu dışarıda satılan gargaralar söylemiyorum. Doktorun yazacağı gargara olsun özellikle. Burun fısfısı, ağrı kesici, kaliteli bir ağrı kesici olsun. Soğuk algınlığı ve antibiyotik. Bu ilaçları kesinlikle yanınızda götürün arkadaşlar. Lazım olacak. Bir de boğaz pastili. Boğaz pastili evet eczaneye gittiğinizde de ücretli olunuyor ama doktorunuz reçeteye yazsın ve onu da reçete şeklinde çıkarsınlar ki nizamiyeden sokun. Reçetesi olmayan hiçbir şeyi içeriye alamıyorsunuz. Ben boğaz pastilini reçetesi götürdüm ve çöpe attılar nizamiyede. Bilginiz olsun. Bir de nizamiyede e, sigara. Sigara açık paketse içinden bir tane dahi almış olsanız da paketi açıksa çöpe atılıyor. Bilginiz olsun. Çakmağınızı yanınızda götürün. Çakmağı içeri alıyorlar. Ama açık paket sigaralar içeri alınmıyor. Sigara konusunda size şunu da söyleyeceğim. Arkadaşlar sigaranızı yanınıza götürün. Günlük bir paketten hesaplayın. otuz paket yanınızda götürün. Kapalı kutu şeklinde götürün. Neden diye soracak olursanız sigara yetmiyor.
Sürekli örnek veriyorum. Kaptan Bilek ya da işte en az içilen, en az tutulan markalar kalıyor ve orada ucuz değil sigaralar. Dışarıyla aynı fiyat. O yüzden sigaranızı yanınıza götürün. Sonra sigara farklılığı, ortam farklılığı, normal soğuk algınlığı derken ciğer, ciğerleriniz gerçekten çok kötü etkileniyor. O yüzden sigaranızı valizinize koyun. Günlük bir paketten bana sorarsanız otuz paket yanınıza götürün. Düzenli kullandığınız sigaranız hangisi ise sigaranızı yanınızda temin edin arkadaşlar. Bu da çok önemli. Bana sorarsanız sigara içenler varsa aranızda. Çünkü farklı marka sigara iç, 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 iç günlük sigara değiştirdiğinizi düşünün. Ciğerler allak bullak oluyor. O yüzden sigaranızı da yanınıza götürmenizi öneriyorum. Telefon konusuna gelecek olursam, telefon <clears throat> biliyorsunuz tuşlu telefon götürülüyor zaten. E, tuşlu telefonun yanında bir de F yirmi mi F yirmi bir mi o şekilde bir telefon var. Dokunmatik Android işletim sistemli, kamerası yok. Birkaç arkadaş bu telefondan getirmişti. Ha, bu telefonu kullanmak yasak arkadaşlar. Bilginiz olsun, kesinlikle yasak. Ama o arkadaşlar nasıl soktu nasıl sokmadı bilmiyorum ama o arkadaşlar bu telefonu kullanıyordu. İçeriye sokmuşlardı. Bilginiz olsun. Ama yasak mı yasak. Yakalanırsanız cezası var mı? Var. Ama o arkadaşlar bir şekilde sokmuş demek ki. Ee, o telefonu da yani gerek var mı? Yok. yirmi sekiz gün zaten ihtiyacınız olmuyor. Güzel bir tuşlu telefon olun. Tuşlu telefonunuzda radyosu, hafıza kartı yeri olabiliyorsa olsun, arayın bulun. Neden diye soracak olursanız akşam yapacağınız tek iş, tek iş arkadaşlarınızla sohbet etmek. Bazen yalnız kalmak isteyeceksiniz. O yüzden müzik dinleyeceğiniz bir telefon olsun. Benim gerçekten önerilerim telefon konusunda en önemli şeyler bunlar. Kulaklığınız, radyonuz ya da hafıza kartınız kesinlikle olsun arkadaşlar. Yoksa vakit gerçekten geçmiyor ya da herkes uyurken yat saati geldiğinde ışıklar kapanır ve herkes yatmaya başlar. Diyelim ki seni o gün uyku tutmadı, yatakta boş boş ne yapacaksın? Müziğini açar dinlersin en kötü. O yüzden telefonunuzda bu özellikler olsun. Telefon konusunda da birçok arkadaşım sıkıntı yaşadı. Hangi konuda sıkıntı yaşadı diyecek olursanız telefonlar belli bir süre sonra kullanıma kapandı. Yani kaçak telefon mu, I M E I'si mi çalındı, ne oldu bilmiyoruz ama çocukların telefonu kapandı. O yüzden telefonunuzu önceden alın, sim kartını takın. Bir bakın telefonunuza aktif mi, inaktif mi, ne şekilde, ne durumda, bir alıp kullanmanızı önceden tavsiye ederim. Ondan sonra <clears throat> başka almanız gereken bir şey var mı? Yok. Diyelim ki telefonu aldınız, çalışıyordu, iyiydi, kaliteliydi, askeriyeye geldiniz, bozuldu. Ne yapabilirsiniz? Bu saydığım her şey dahil, diş fırçasıdır, odur budur. Her şeyi ihtiyaç kantini var arkadaşlar. İhtiyaç kantinden alabilirsiniz. İhtiyaç kantini nasıl söyleyeyim size? Zincir market gibi düşünün. Gıda hariç içinde her şey var. Yani giysiden tutun monta kadar, montundan valizine, valizinden çakmağına, çakmağından, e, işte boyunluğuna kadar aklınıza gelebilecek her şey içinde var. Hiçbir şekilde sadece ıslak mendil yok. Islak mendil hiçbir yerde yok.
Bu arada duş jeli götürmeyin arkadaşlar. Şampuanı sokabilirsiniz. Duş jeli yasak. Bu aradaki farkı ben de anlamadım ama duş jelinizi çöpe atıyorlar. Ben yaşadım. Haberiniz olsun. Ee, o yüzden duş jeli götürmeyin. Askeriye girdiğinizde her şey içinde var zaten orada. Her şeyi oradan temin edebilirsiniz. Fiyatları da marketlerden bir tık ucuz. Ama öyle K D V vesaire çok ucuz, sudan ucuz vesaire öyle bir şey yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Askeriyeye geldiniz, alacağınızı aldınız, valizinizi hazırladınız. Ne yapmanız gerekiyor? <clears throat> Öncelikle bana sorarsanız askeriyeye gelirken eşofmanla gelin arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız geldiğiniz ilk gün çok yorulacaksınız. Sağa gideceksin, sola gideceksin, oraya gideceksin, buraya gideceksin. Çok yorulacaksın. O yüzden eşofmanla gel. Askeriyeye geldin. Ne yapıyorsun? İlk girişte kışlaya girdin. Askersel satıyorlar arkadaşlar. Askerseli almak zorunlu. Bunu ben Binbaşı Maruf Kışlası için konuşuyorum. Burdur için konuşuyorum. Askersel almak zorunlu diyecekler size. Askerseli sivil hayatınızda Turkcell bayileri satıyor. Turkcell bayilerinden alabilirsiniz ya da kışlaya geldiğinizde alabilirsiniz askerseli. Sivil hattınızı yanınıza götüremez misiniz? Evet, götürebilirsiniz. Ama sivil hattınızı cüzdanınıza oraya buraya bir kenara sıkıştırın. Askerselin fiyatı bin iki yüz elli T L. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kredi kartı geçiyor. İsterseniz nakit alışveriş de yapabilirsiniz. Ama bana sorarsanız nakit kesinlikle götürmeyin. Götüreceksiniz bile yanınıza maksimum beş yüz T L götürün. O bile inanın hiçbir yerde kullanamayacaksınız. Elinizde o şekilde duracak. Sadece Turkcell ve sigorta var ilk girişte. Sadece oralarda geçecek as-, e, nakit para. Tabii ki de isterseniz kart daha güzel oluyor. Onlar da zaten kartla ödemeyi istiyor. Çünkü nakit paranın karşılığında işte bozuk verecek paraları olmuyor. E, o yüzden nakit para götürebilirsin. E, ka-, nakit para götürmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Kart götürün yanınıza. Güvencede hissetmek istiyorsanız beş yüzü geçmeyecek şekilde, o da maksimum beş yüz götürebilirsiniz. Ben iki yüz götürüp iki yüz getirdim. <laughs> Bilginiz olsun cüzdanda. Asker selinizi aldınız. Sivil hattınızı yanınıza götürün. Ama ne yapın, göstermeyin. Cüzdanınıza, çorabınıza, oraya buraya bir yere sıkıştırın arkadaşlar sivil hattınızı. Çünkü içinde numaralarınız var vesaireniz var ama sivil hat kullanmak yasak. Bilginiz olsun. Yakalanırsanız, komutanlar görürse ceza yersiniz. Akşam altıdan sonra telefonunuza takıp kullanabilirsiniz sivil hattınızı. Akşam altıya kadar telefon kullanmak, telefonla konuşmak, her şey yasak arkadaşlar. Ama bana sorarsanız sivil hattınızı yine de yanınızda götürün. Ben götürdüm. <clears throat> Hafta sonları en azından takıp kullanıyordum. Çünkü askerselde dakikanız biterse hafta sonları sivil hattınızdan dakikanızı, paketinizi vesairenizi kullanabilirsiniz. Benim önerim bu şekilde. Asker selimizi aldık. Askeriyeden girdik. Girerken size işte hangi bölük, hangi bina, e, hangi bölük, nerede, hangi şey, taburda olduğunuzu size söyleyecekler. Gidiyorsunuz taburunuza. Sigorta yaptırıyorsunuz. Sigorta yaptırdınız. Ne yapıyorsunuz? Sigorta ne kadardı?
iki yüz müydü, yüz müydü? Yani tam hatırlamıyorum ama sigorta yaptırıyorsunuz. Zorunlu askeri, askerlik sigortası. Orada da aynı şekilde kartta geçiyor, nakitte geçiyor. Oradan sonra hiçbir yerde nakit para kullanılmıyor, geçmiyor. Ee, alışveriş vesaire askerler arasında kullanımı kesinlikle yasak. Bilginiz olsun. Ağır cezaları var. Haberiniz olsun. Örneğin ben arkadaşıma bir paket sigara sattım vesaire. Kesinlikle yasak. Bu konuda kesinlikle bilginiz olsun. Bu, bu tarz şeylere hiç girmeyin. Askerlikle ilgili evraklarınız, onlarınız, bunlarınız ilk gün öyle geçiyor ve gayet yorucu oluyor. Çünkü bir sürü kişi var, bir sürü sıra var. Ee, o yüzden yani eşofmanla gelmenizi yine tekrardan öneriyorum. <clears throat> Evet, şimdi askerliğiniz başladı. Askerliğiniz başladı. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Size e, temel şeylerden bahsedeyim. Sabah kalkıyorsunuz, tıraş oluyorsunuz. Size permatik alın demiştim. Permatik de yaklaşık bir on ya da on beş tane alın. Neden? iki güne bir atın permatiğinizi maksimum. Atabiliyorsanız günlük atın çöpe. Neden bu şekilde söylüyorum? Tahriş olmasın. Gerçekten yirmi sekiz gün her gün sabah tıraş oluyorsunuz. Soğukta tüyleriniz de böyle diken diken oldu derler ya, o şekilde olduğu için e, jilet de tahriş ediyor. Ekstra kullanılmış körelmiş jilet olursa daha çok tahriş eder. Yara olur yanağınız. O yüzden hemen hemen her gün atmaya çalışın. Yanınızda kaliteli bir tıraş köpüğü de götürebilirsiniz. E, çünkü on, on, orası da tıraş köpüğü veriyor. Küçük boy veriyor, bilginiz olsun. Yeter mi? Yetebilir. Ben yanımda götürmüştüm. Büyük boy e, yumuşatıcılı, nemlendiricili tıraş köpüğü götürmüştüm. Siz de götürebilirsiniz. E, daha iyi olur. Yanağınız, cildiniz tahriş olmaz. Yine kararı kendiniz verin. Askeriyeye geldiniz. Sabah kalk saatimiz altı veya altı buçuk değişiyor. altı buçukta uyandınız, tıraşınız oldunuz. yedide yemeğinize gittiniz, yemeğinizi yediniz. sekiz buçukta sabah içtiması olur. Sabah içtimasına katılırsınız, askerliğinizi yaparsınız vesaire. Öğlen on iki yemek, akşam beş yemek, akşam dokuz buçuk yat saati. Bu sürelerde eğitim olur. Akşam yemek saatine kadar eğitim devam eder beşe kadar. Akşam yemeğini yersiniz. Sonra bölük kıdemliniz olur. Bölük kıdemliniz komutanla iletişime geçer. Sivil misiniz yat içtimasına kadar yoksa kamuflajlı mısınız? Onu sorarlar size. Genelde sivil olursunuz arkadaşlar. Komutandan komutana değişir. Ben askerler saçma sapan kıyafet giyindiği için e, üniformalı görmek istiyorum herkesi der. Yani kamuflajlı görmek istiyorum der. Komutandan komutana değişir. <clears throat> Zaten şunu söyleyeyim size. Yanınızda kot pantolondur, gömlektir, bir şeydir, değişik montlardır götürmeyin. Yasak, giyemeyeceksiniz. Sivil eşyaya teslim edeceksiniz hepsini. Eşofman takımı rengi absürt olmamak kaydıyla siyah olur, lacivert olur, kahverengi olur, koyu renkler tercih edin arkadaşlar. Yanınıza iki kat eşofman takımı götürün bence ekstradan olarak. Başka da hiçbir şeye gerek yok çünkü mont askeriyenin verdiği parka gayet kalın ve çok sıcak tutuyor. Ee, başka hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak.
Ee, sabah kalk söyledik, tıraş söyledik. Duşu söyleyeyim. Duş nasıl oluyor? Duş haftanın benim bölüğüm için söylüyorum. Pazartesi, perşembe günleri duş vardı. İki grup halinde gidiyorsunuz. Duşunuzu alıyorsunuz. Sonra tekrardan mesai saatleri ise üniformanızı giyiyorsunuz. Değilse sivil hayatınıza devam ediyorsunuz. Sabah ihtiyaç duşu var arkadaşlar. Kalk saatinden önce. Normal duşumuz var pazartesi, perşembe. Bir de ben gelmeden son zamanlarda denenmeye başlandı. Gece duşu var arkadaşlar. Gece duşunu da tercih edebilirsiniz ama sabah ihtiyaç duşu ve gece duşu, hava gerçekten çok soğuk olduğu için hasta olma ihtimaliniz yüksek. O yüzden size dedim yirmi dört tane fanila, çorap, işte boxer alın, günlük değiştirip atın. Kirlen, yani kirlenmenize izin vermeyin kendinizin. Normal haftada iki tane duş da yetiyor mu? Yetiyor. Ekstra çok kirlendiniz, çok terlen, terlediğiniz eğitimlerde gece duşuna ya da ihtiyaç duşuna gidebilirsiniz arkadaşlar. Boş zamanlarımızda ne yapıyoruz? Arkadaşlarına sohbet ediyorsun. Ondan sonra aktivite neler var? Sinema var arkadaşlar. Sinema saatlerinde içtima, işte eğitim vesaire olmuyor. Özellikle sinema oluyor. Sinemaya gidebilirsiniz. Langırt oynayabilirsiniz. Evet, langırt var. PlayStation oynayabilirsiniz. PlayStation'lar var ve bilardo var. Bunları, bu aktiviteleri arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Boş zamanlarınızda yani yapmanızı öneririm. Özellikle dağ filmi <laughs> popüler. Dağ filmi geldiğinde yok satıyor, yer olmuyor. Oraya gidebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Başka neler yapıyoruz? Yani kantinimiz var, ihtiyaç kantinimiz var, gıda kantinimiz var. Ve yemekleri beğenmezseniz fast food satan kantinlerimiz var. Yemekler şirketten geliyor. Askerler yemek yapmıyor. Askerler bulaşık yıkamıyor. Bilginiz olsun. Askerler sadece diğer askerler yemeğe otururken iki kişi ya da bir kişi görevli oluyor. Şuraya oturun, buraya oturun, boş yer kalmasın şeklinde yardımcı oluyor arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Yemekler lezzetli mi? Evet, lezzetli, güzel. Yani yiyebilirsiniz. Beğenmediğiniz, yemediğiniz gıda çıkarsa fast food'u tercih edebilirsiniz. Fast food'da neler var? Adana'sından lahmacununa, hamburgerine kadar, tatlısına kadar, işte trileçesi olsun, ıslak keki olsun, ne istiyorsanız o var arkadaşlar. Aç kalmazsınız, bilginiz olsun. Fiyatlar nasıl diye soracak olursanız Adana dürüm yüz yirmi civarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Lahmacun tanesi elli altmış civarıydı. Yani fiyatlar da absürt pahalı değil. Herkesin alabileceği şekilde. Tabii ki de dediğim gibi nakit geçmiyor. Yanınızda kredi kartı götürün. Kredi kartınızın temassız özelliği çalışmıyorsa temassız özelliği olan kredi kartı alın. Kapattıysanız ayarlarından gidin açın. Ve bana sorarsanız diyelim ki kredi kartınız kullanıma bağlı aşındı ya da kaybettiniz vesaire oldu. Yedek kredi kartınız olsun. Kredi kartını kaybeden birçok arkadaşım oldu. Ondan sonra rezil oluyorlar. İşte bankayı aramaya çalışıyorlar, kredi kartı söylüyorlar. O gelene kadar zaman geçiyor.
O yüzden kredi kartınızı kesinlikle yedekli olarak götürün. Bankamatik şubesi olarak Ziraat, Akbank ve P T T'nin şubesi var. Bankamatiği var. Ekstra P T T'nin normal e, Burdur işte hangi şubeydi hatırlamıyorum. Askeriyenin içinde şubesi de var. P T T'nin normal şubesi. Aileniz size oradan kargo vesaire gönderebilir ama dediğim gibi gıda, yiyecek, içecek sokmak kışlaya yasak. Örneğin ilk girdiğinizde nizamiyeden de yasak, kargolarda da yasak. Haberiniz olsun, kargoyu kendin açamıyorsun. Komutan eşliğinde açıyorsun kargoyu. Bilgin olsun, sonradan telefon sokarım vesaire düşüncesi olanlar için ön bilgi olsun bu da. Başka ne yapıyoruz arkadaşlar? Kargomuzu da söyledik. Sinemamızı vesaire söyledik. Eğitimler oluyor. Eğitim neye yönelik? Tamamen tüm eğitimlerimiz yürüyüş, tören alandaki tören yürüyüşümüze yönelik eğitimler. Başka zor hiçbir şey yok. Yani e, askerlik evet kolay arkadaşlar. Yanınızda kitap götürebilirsiniz. Boş zamanlarınızda kitap okuyabilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Vesaire vesaire. Bir de kamuflajlı defter alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar orada satılıyor. Komutanlar size izin verecek. Zaten ihtiyaç kantinden e, almanız için. Ne lazımsa komutanlar size söyleyecek zorunlu olarak. Defter neden lazım? A N T K kırk biri yazıyoruz. Askeri nezaket terbiye kuralları kırk bir maddeden oluşuyor. Bunu yazıyoruz. Nedir arkadaşlar? Kısaca bahsedeyim bu kuralları. Her şeye emredersiniz komutanım. Sağ olun komutanım. E, komutan günaydın dediğinde günaydın komutanım yok, sağ ol komutanım. İşte komutan otur dediğinde e, sağ ol komutanım. Kalk dediğinde sağ ol komutanım. Yani her şey sağ ol, sağ ol, sağ ol. E, teşekkür etme vesaire yok. Yani bu şekilde şeyler yok. Bunları zaten hepiniz orada yazacaksınız. E, komutanınız diyelim ki sizi aradı. Komutan telefonu kapatana kadar telefonu kapatmayacaksın. Telefonda bekleyeceksin. Yani beş saat olsun, iki saat olsun komutan kapatana kadar kapatmıyorsun. Vesaire vesaire. Komutanın önünden yürümüyorsun. Komutanın arkasından yürüyorsun. Bilginiz olsun. Neyi yazıyorsun? G üç piyade tüfeğini yazıyorsun. Biliyorsun ki üç atış hakkın var. üç tane mermi atıyorsun. G üç piyade tüfeğiyle yedi altmış iki mermi. Atmak zorunlu mu? Hayır değil. İsteğe bağlı. Komutanı zaten size orada soracak. Kimler atmak istiyor, kimler atmak istemiyor. Zor bir şey mi? Hayır, zor bir şey değil. Silah tepiyor mu? Hayır, tepmiyor. Kesinlikle zaten orada yani tepiyor silah ama o kadar korkacağınız kadar tepmiyor. Orada size tüm eğitimleri verip, tüm göstermeleri yapıp, tüm anlatımları yapıp o şekilde gönderiyorlar. Başıboş göndermiyorlar. Her askerin başına bir komutan olacak şekilde atışta da o şekilde atış yapıyorsun. Kurallar net, katı. E, bilginiz olsun. Korkmanıza gerek yok. Ha, kesinlikle ben silah görmek istemiyorum vesaire diyorsanız atış yapmama hakkınız var. Bilginiz olsun. Her şeyimizi yaptık. Törenimize çıktık. Yürüyüşümüzü yaptık. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Yürüyüşü söyleyeyim. Sol sağ, sol sağ. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Terhis oluyoruz. Terhis olurken ne yapıyoruz? Tören alanda yürüyüşümüzü yaptık. Yaklaşık kırk beş dakika sürüyor.
Geldiniz. Bölük binanızı, son mıntıkanızı, her şeyinizi yaptınız. Üniformanızı yani kamuflajınızı teslim ediyorsunuz. Nasıl teslim ediyorsunuz? beş parça. Pantolon, gömlek, palaska, parka ve kepiniz. Hepsini teslim ediyorsunuz. Ben eve götüreceğim, bu kaliteliymiş, bu güzelmiş, anı olsun vesaire. Hiç girmeyin arkadaşlar o şeylere. Hepsi zaten dışarıda satılıyor. Hiçbir şey anı olmasın. Çünkü çıkışınız uzar. on ikide değil birde çıkarsınız. birde değil ikide çıkarsınız. Yapmayın böyle şeyler. Çünkü e, eksik olduğunda kapıda bunları teslim ederken zaten fırlatmıyorsunuz bir yere. E, görevli arkadaşlar oluyor. Görevli arkadaşlar teslim alıyor. Bilginiz olsun. O yüzden her şeyi teslim edin. Rahat rahat çıkın. Evinize gidin. Güzel anılar kalsın sizde. Anı olarak ben defterimi getirdim. Siz de defterinizi getirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her şeyinizi teslim ettiniz. Terhis belgeleriniz dağıtılıyor. Son mıntıkanızı yapıyorsunuz. Binayı tertemiz bırakıp sıralı bir şekilde komutanınız eşliğinde çıkış nizamiyeye kadar komutanınız sizi götürüyor. Orada aileleriniz sizi bekliyor olacak zaten. Ailenizin yanına gidiyorsunuz ve ondan sonra askeriyeden terhis oluyorsunuz. Ama askeriye yaklaşık askerliğiniz yirmi dört gün sürecek. Askeri idari izinle çıkıyorsunuz, terhis oluyorsunuz. üç ya da dört gün sürüyor yanlış hatırlamıyorsam. İdari izniniz olduğu sürece askersiniz arkadaşlar. Yurt dışı çıkış yasağınız var. İşte e, herhangi bir suça bulaşmayacaksınız, kavgaya bulaşmayacaksınız. Örneğin komşun dedi ki bu arkadaş ses yapıyor dedi, seni şikayet etti. Polis geldi, işte işler uzadı, tutanak tutuldu, bilmem ne oldu. Seni askeriye ne yapıyorlar? As-, e, emniyete götürüyorlar ve bakıyorlar ki sen hala askersin. Bu sefer seni askerlik şubene arıyorlar. Askerlik şubenin seni çağırma gibi hakkı var vesairesi var. Tekrardan askerlik şubene gidebilirsin. O yüzden hiç gerek yok. O üç gün veya dört gün sürüyor. O sürede de evinizde uslu uslu oturmanızı öneriyorum hepinize. Başka, başka bir şey yok. Ceza yemeyin. İşte trafik cezası dahil hiçbir şey yemeyin. Çünkü askeri izinlisin sen o tarihler sürecinde, yurt dışı çıkış yasağın var. Herhangi bir suça bulaşmadan o üç dört günü bitirdikten sonra askerlik görevini başarıyla tamamlamış oluyorsun. Başka da anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olur, benim unuttuğum bir şey olur, aklınıza takılan bir şey olur. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlara elimden geldiği kadar cevap veriyorum. Ya da YouTube profilime girip orada Instagram adresim var. Oradan mesaj yoluyla da soru sorabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.